Kürdüm, bana ne mutlu Türk'üm dedirtme hakkını nerede buluyorsun?
Mustafa Kemal Atatürk ne mutlu Türk ırkından gelen diye bir söz kullanmadı. Ne mutlu şurasını kazısan Türk kanı akacak insana da demedi. Ne mutlu Türk'üm diyene dedi. Türk bir etnik kökenin adı değildir. Daha 50 sene önce Amerika'ya gelen birisi Amerikan oluyor. Fransa'ya gelen birisi Fransız oluyor. Yunanistan'a giden birisi Yunan oluyor. Binlerce yıldır bu topraklarda yaşayan ve anayasada belirtilen vatandaşlık bağıyla bu ülkeye bağlı olan herkesin ortak adından lütfen rahatsız olmayalım. Elbette senin kendini ifade etme biçimine ben saygı duyuyorum, kabul de ediyorum. Sen kendini istediğin şekilde ifade edebilirsin. Ama ortada bir anayasa var ve anayasamıza göre hepimizin ortak adından bahsediyoruz. Bu ortak adımız Türktür. Bu sen hayır Kürt değilsin, sen Türk etnik ırkından geliyorsun değil. Vallahi değil. Bu bizim ortak adımızdır ve anayasada bu böyle tarif edilmiştir. Ne yapalım, anayasayı mı değiştirelim şimdi? Veyahut da herkes kendi kökenini başkasına mı kabul ettirmeye çalışsın? Hayır. Ya millet ayı bırakın Mars'a gidişi konuşuyor. Biz neyi konuşuyoruz ya? Ya bilim konuşalım. Bu ülke